Bursa, iki bin yirmi dört Mart. Bir apartman. Birinci kat. Daire üç. Komşular şikayet ediyor. O daireden garip sesler geliyor. Gece çığlıklar, ağlama sesleri. Apartman yöneticisi, daire üç. Hüseyin Bey yaşıyor, tek başına. Karısı on sekiz yıl önce ayrıldı. Komşu, ama geceleri çocuk sesi geliyor, ağlıyor, yardım edin diye bağırıyor. Yönetici, İmkansız. Hüseyin Bey yalnız yaşıyor, çocuğu yok. Komşu, hayır, dün gece çok net duydum, çocuk ağlaması ve birisi sus, sesini kes diye bağırdı. Yönetici endişelendi. Polisi arayalım. on beş Mart iki bin yirmi dört. Polis geldi. Kapıyı çaldı. Hüseyin Bey, açın kapıyı, şikayet var. Hüseyin, elli beş yaşında, kapıyı açtı. Çok gergin. Ne var? Polis, komşular ses duyuyorlar, çocuk ağlaması. İçeride kimse var mı? Hüseyin, hayır, ben yalnız yaşıyorum. Polis, içeri girebilir miyiz? Kontrol edeceğiz. Hüseyin, hayır, izin yok. Polis şüphelendi. Mahkeme kararı alacağız. Bir saat sonra mahkeme kararı geldi. Polis içeri girdi. Salon normal, mutfak normal, yatak odası normal. Ama bodrum kapısı var, kilitli, zincirli, büyük asma kilit. Polis, bu kapı nereye gidiyor? Hüseyin paniğe kapıldı. Bodrum, kullanmıyorum, depo. Açın, açmayın lütfen. Polis kırdı kilidi, kapıyı açtı. Karanlık merdivenler. Aşağı indi, bodrum karanlık. Küf kokuyor, ışık yok. Polis feneri açtı, odayı taradı. Köşede bir kişi var, zincirlere bağlı. Genç, erkek, çok zayıf, kirli, sakalı uzamış. Polis şok oldu. Burada birisi var, kim bu? Genç adam, yardım edin, ben, ben on sekiz yıldır buradayım. Polis, ne? on sekiz yıl mı? Hüseyin çöktü. O, o benim oğlum, Eren, on sekiz yıldır burada. Polis, sen oğlunu on sekiz yıldır bodrumda mı tutuyorsun? Evet, o, o hasta, dışarı çıkarsa tehlikeli. Bu, oğlunu on sekiz yıl bodrumda tutan bir babanın hikayesi. Karanlık, zincirler. altı yirmi dört yaş arası bodrum. Güneş görmedi, okula gitmedi, kimse bilmedi ve iki bin yirmi dörtte kurtarıldı. Hüseyin bin dokuz yüz altmış dokuzda doğdu, Bursa'da büyüdü. bin dokuz yüz doksan dokuzda Ayşe ile evlendi. iki bin Ocak, oğulları Eren doğdu. Normal bir bebek, sağlıklı. iki bin iki bin beş, Eren büyüdü ama sorunlar başladı. Hüseyin çok katı bir babaydı. Çocuk disiplinle yetişmeli, sert olmalı. Ayşe, Hüseyin, Eren beş yaşında, çok sert davranıyorsun. Hüseyin, hayır, o itaat etmeli, beni dinlemeli.
Eren çok hareketli bir çocuktu, normal. Ama Hüseyin hasta diye düşünüyordu. Eren çok konuşuyor, çok koşuyor. Bu normal değil, o hasta, hiperaktif. Ayşe, hayır, o normal bir çocuk, sadece enerjik. Hüseyin, hayır, o kontrol edilmeli. Hüseyin, Eren'i psikiyatriste götürdü. Doktor, Eren normal bir çocuk, hiperaktivite yok, sağlıklı. Hüseyin inanmadı. Hayır, o hasta, ben biliyorum. Ayşe ve Hüseyin çok tartışmaya başladı. Sen Eren'e çok kötü davranıyorsun. Hayır, ben onu koruyorum. Ekim iki bin altı. Ayşe dayanamadı. Artık yeter. Hüseyin, sen Eren'e kötü davranıyorsun. Boşanıyorum. Hüseyin, hayır, sen gitmezsin. Eren benimle kalır. Ayşe, hayır, Eren benimle gelecek. Mahkeme süreci, boşanma davası, velayet kavgası. Kasım iki bin altı. Mahkeme kararı. Eren, annesi Ayşe'nin velayetinde kalacak. Hüseyin çok öfkelendi. Hayır, Eren benim oğlum. Ayşe onu alamaz. Ayşe Eren'i aldı. Bursa'dan İstanbul'a taşındı. Hüseyin'den uzaklaşıyoruz. Aralık iki bin altı. Hüseyin İstanbul'a gitti. Ayşe'nin evini buldu. Gece. Ayşe uyuyor, Eren altı yaşında çocuk odasında. Hüseyin pencereden içeri girdi. Eren'i aldı, kaçırdı. Sabah Ayşe uyandı. Eren yok. Eren nerede? Eren! Polise koştu. Oğlum kaçırıldı. Hüseyin aldı. Polis Hüseyin'i aradı. Bulamadı. Kayıp. Aralık iki bin altı. Hüseyin Eren'i Bursa'ya götürdü. Kendi evine. Eren, baba, nereye gidiyoruz? Anne nerede? Hüseyin, sen artık benimle kalacaksın. Anne yok. Eren, anneyi görmek istiyorum. Hüseyin, hayır, sen hasta bir çocuksun. Dışarı çıkamazsın. İnsanlar sana zarar verir. Eren, ben hasta değilim. Hüseyin Eren'i bodrum odasına götürdü. Burası senin odan olacak. Bodrum, küçük, karanlık, pencere yok, havalandırma zayıf. Eren, burası çok karanlık, korkuyorum. Hüseyin, alışacaksın, burada kalacaksın. Kapıyı kilitledi, dışarıdan. Büyük asma kilit, zincir. Eren içeride kaldı. Baba, aç kapıyı, çıkmak istiyorum. Hüseyin, hayır, sen burada kalacaksın, hasta olduğun için. İlk gün, ilk gece. Eren çok ağladı. Anne, yardım edin! Ama kimse duymadı. iki bin yedi iki bin on.
Ayşe, Eren'i aramaya devam etti. Polis. Hüseyin'i bulamıyoruz, Eren'i de. Kayıp. Ayşe. Oğlumu bulun, lütfen. T V programlarında çıktı. Oğlum Eren kayıp, altı yaşında, babası kaçırdı. Lütfen yardım edin. Afişler astı. Kayıp, Eren, altı yaşında. Ama kimse görmedi. Hüseyin Eren'i dışarı çıkartmıyordu. Bodrumda saklıyordu. Dört yıl geçti. Ayşe umutsuzluğa düştü. Eren'i bulamayacağız. Belki, belki öldü. Ama aramaya devam etti. iki bin altı iki bin yirmi dört. on sekiz yıl. Eren Bodrum'da yaşadı. Fiziksel koşullar. Oda üç çarpı dört metre. Çok küçük. Pencere yok. Güneş ışığı hiç görmedi. Aydınlatma. Tek ampul. kırk watt. Çok loş. Havalandırma. Çok zayıf. Küf kokulu. Tuvalet. Küçük lavabo ve tuvalet. Köşede. Yatak. Eski şilte, yerde. Zincir. İlk yıllarda ayağına zincir takıldı. Sonra çıkarıldı. Kaçamayacağını anladı. Günlük rutin. Hüseyin günde iki kez gelir, yemek getirir. Sabah ve akşam. Yemek, basit. Ekmek, su, bazen çorba. Konuşma, çok az. Hüseyin sessizce yemek bırakır gider. Eren, baba dışarı çıkabilir miyim? Hüseyin, hayır, sen hastasın. Eren'in gelişimi. altı on yaş, sürekli ağladı. Anne nerede? Dışarı çıkmak istiyorum. on on dört yaş, depresyona girdi. Umutsuz. Ben buradan hiç çıkamayacağım. on dört on sekiz yaş, hayatta kalmaya odaklandı. Bir gün kurtulacağım. on sekiz yirmi dört yaş, fiziksel ve mental olarak çöktü. Çok zayıf, hastalıklı. Eğitim. Okula hiç gitmedi. Okuma yazma öğrenmedi. Hüseyin öğretmedi. Matematik bilmiyor. Sadece konuşabiliyor. Ama sosyal beceriler çok zayıf. Sosyal ilişki. on sekiz yıl sadece Hüseyin'le konuştu. Arkadaş yok, aile yok, anne yok, kimse yok. T V yok, radyo yok, telefon yok. Dış dünyadan tamamen kopuk. Fiziksel sağlık. Güneş görmedi. D vitamini eksikliği, kemikler zayıf. Kötü beslenme. Çok zayıf. elli kilo, yirmi dört yaşında. Dişler çürük, diş fırçalama yetersiz. Cilt solgun, hiç güneş almadı. on sekiz yıl boyunca Hüseyin ne düşündü? Ben Eren'i koruyorum. O hasta, dış dünya tehlikeli, insanlar ona zarar verir. Bodrum onu güvende tutuyor, orada kimse ona dokunamaz. Ayşe onu aldı ama ben geri aldım, o benim oğlum.
Hüseyin psikolojik sorunlu, delusional disorder, sanrılı bozukluk. Gerçekten inanıyor, Eren hasta, ben onu koruyorum. Komşular, Hüseyin Bey yalnız yaşıyor, kimse bilmedi Eren'i. on sekiz yıl kimse fark etmedi. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört, Eren artık yirmi üç yirmi dört yaşında. Umutsuz. on sekiz yıl buradayım, hiç kimse bilmiyor, ölene kadar burada kalacağım. Ama son bir şans denemek istedi. Bağırırsam belki birisi duyar. Gece, iki bin yirmi dört Şubat. Eren çığlık atmaya başladı. Yardım edin, ben buradayım, Bodrum'da, yardım. Komşu duydu. Çocuk sesi, ağlıyor. Eren devam etti. on sekiz yıldır buradayım, kurtarın beni. Komşu apartman yöneticisini aradı. Daire üçten çığlık geliyor. Mart iki bin yirmi dört, polis çağrıldı. on beş Mart iki bin yirmi dört. Polis geldi. Hüseyin kapıyı açmak istemedi. Mahkeme kararı. Polis içeri girdi. Bodrum kapısını kırdılar. Aşağı indiler. Eren'i buldular. Polis şok oldu. Burada biri var. Genç adam. Çok zayıf, kirli. Eren, ya- yardım. on sekiz yıl. Burada. Polis zincirleri kesti. Hala bazı zincirler vardı. Eren'i yukarı çıkardı. Güneş ışığı. İlk kez on sekiz yıl sonra. Eren gözlerini kapadı. Çok parlak, gözüm ağrıyor. on sekiz yıl karanlıkta. Güneşe alışkın değil. Ambulans geldi. Eren hastaneye götürüldü. Hüseyin tutuklandı. Sen oğlunu on sekiz yıl bodrumda tuttun. Hüseyin, ben onu koruyordum. O hasta. on beş Mart iki bin yirmi dört. Eren hastaneye getirildi. Doktorlar şok oldu. Fiziksel durum. Boy yüz altmış beş santim. Normal yüz yetmiş beş yüz seksen olmalıydı. Beslenme yetersizliği. Kilo kırk sekiz kilo. Çok zayıf. Cilt salgın. Güneş görmemiş. Dişler çok kötü. Çürük. Gözler ışığa çok hassas. Kaslar çok zayıf. Egzersiz yok. D vitamini çok düşük. Kemikler zayıf, kırılgan. Mental durum. Travma çok ağır. P T S D. Sosyal beceriler yok. Eğitim, okuma yazma bilmiyor. Konuşma zayıf. Sadece basit cümleler. Gerçeklik algısı karışık. on sekiz yıl izole. Doktor, bu adam on sekiz yıl karanlıkta yaşamış. Fiziksel ve mental hasarlar çok ağır. Rehabilitasyon uzun sürecek. Belki yıllar. on sekiz yıl. Eren Bodrum'da yaşadı. altı yirmi dört yaş arası. Güneş görmedi. Okula gitmedi. Sadece baba gördü. Kimse bilmedi. iki bin yirmi dörtte kurtarıldı. Şimdi ne olacak? Annesi Ayşe ne diyecek? Ve Eren normale dönebilir mi? on altı Mart iki bin yirmi dört. Polis Ayşe'yi aradı. Polis, Ayşe Hanım, oğlunuz Eren'i bulduk.
Ayşe dondu kaldı. Ne? Eren mi? Yaşıyor mu? Polis, evet, yaşıyor. Bursa'da, Hüseyin'in evinde, Bodrum'da bulundu. Ayşe, Bodrum'da mı? Ne demek? Polis, Hüseyin onu on sekiz yıldır Bodrum'da saklıyormuş. Ayşe çığlık attı. on sekiz yıl mı? Oğlum on sekiz yıldır Bodrum'da mıydı? Hemen Bursa'ya gitti. Hastaneye koştu. Eren'i gördü. İlk kez, on sekiz yıl sonra. Ayşe tanıyamadı. Bu, bu Eren mi? Çok zayıf, çok solgun. Eren Ayşe'ye baktı. Sen, sen kimsin? Ayşe, ben, ben senin annen, Ayşe. Eren, anne mi? Ben, ben seni hatırlamıyorum. Ayşe çöktü, ağladı. on sekiz yıl. Benim oğlum on sekiz yıl Bodrum'da. Polis Hüseyin'i sorguya aldı. Polis, neden oğlunuzu on sekiz yıl Bodrum'da tuttunuz? Hüseyin, çünkü o hasta, hiperaktif. Dış dünya ona zarar verir. Ben onu koruyordum. Polis, on sekiz yıl Bodrum'da, güneş görmedi, okula gitmedi. Bu korumak mı? Hüseyin, evet, dışarıda insanlar kötü, onu incitirlerdi. Bodrum güvenliydi. Polis, siz delisiniz, oğlunuza işkence ettiniz. Hüseyin, hayır, ben onu seviyorum, koruyordum. Psikiyatrist raporu, Hüseyin, sanrılı bozukluk hastası. Gerçeklikle bağ kopuk. Oğlunu koruduğunu gerçekten düşünüyor. Mart iki bin yirmi dört. Hikaye Türkiye'de ve dünyada viral oldu. Gazeteler, on sekiz yıl Bodrum'da, baba oğlunu sakladı, güneş görmedi, kurtarıldı. T V, korkunç vaka, çocuk on sekiz yıl karanlıkta, kimse bilmedi. Sosyal medya, on sekiz yıl nasıl kimse fark etmedi? Anne on sekiz yıl aradı, bulundu. Çocuk okuma yazma bilmiyor. Dünya medyası, B B C, Turkish man kept son in basement for eighteen years. C N N, horrific case, boy grew up in darkness. Guardian, eighteen years in basement, father claimed protecting him. Tartışma. Görüş bir, baba canavar. Hüseyin çok kötü, oğluna işkence etti, ömür boyu hapis. Görüş iki, baba hasta. Hüseyin psikolojik hasta, sanrılı, tedavi edilmeli, cezai ehliyeti yok. Görüş üç, sistem hatası. on sekiz yıl nasıl fark edilmedi? Komşular, okul, nüfus müdürlüğü nerede? Görüş dört, anne mağdur. Ayşe on sekiz yıl aradı, polis bulamadı, sistem başarısız. Nisan iki bin yirmi dört, mahkeme başladı. Savcı, Hüseyin beş suç işledi. Çocuk kaçırma, iki bin altı, işkence, on sekiz yıl Bodrum, özgürlükten yoksun bırakma, ihmal, eğitim, sağlık, çocuk istismarı.
Ceza istemi, ömür boyu hapis. Hüseyin'in avukatı, müvekkilim psikolojik hasta, sanrılı bozukluk, tedavi edilmeli, cezai ehliyeti yok. Mahkeme tanıkları dinledi. Ayşe, on sekiz yıl oğlumu aradım. Hüseyin onu bodrumda sakladı. Güneş görmedi, okula gitmedi. Hayatı çalındı. Eren, mahkemede çok zayıf. Ben, ben on sekiz yıl karanlıktaydım. Baba, sen hastasın dedi. Ama ben, ben hasta değildim. Doktor, Eren'in fiziksel ve mental hasarları kalıcı olabilir. on sekiz yıl izolasyon çok ağır. Temmuz iki bin yirmi dört, mahkeme kararı. Hüseyin psikolojik hasta ama suç işledi. Akıl hastanesinde tedavi artı yirmi beş yıl hapis, tedavi sonrası.
iki bin yirmi dört iki bin yirmi altı Eren, Rehabilitasyon Merkezi'nde. Fiziksel tedavi, beslenme programı, kilo almak, kırk sekiz kilogramdan altmış beş kilograma, iki yılda. D vitamini takviyesi, diş tedavisi, güneş ışığıma yavaş alıştırma, egzersiz programı. Eğitim, okuma yazma öğrenmek, yirmi dört yaşında ilk kez. Matematik temel, genel kültür, sosyal rehabilitasyon. İnsanlarla konuşmayı öğrenmek, sosyal beceriler, dış dünyaya alışma. Teknoloji kullanımı, telefon, bilgisayar, hiç kullanmamış. Psikolojik tedavi, P T S D tedavisi, travma terapisi, aile terapisi, Ayşe ile. Çok zor süreç. Eren on sekiz yıl izole, normal hayata alışması yıllar alıyor. İki yıl sonra Eren biraz iyileşti ama tam değil. Dış dünya çok korkutucu. Çok fazla insan, çok fazla ses. Ben, ben alışamıyorum. Ayşe her gün Eren'i ziyaret ediyor. İlk aylar çok zor. Eren Ayşe'yi tanımıyor. Sen kimsin? Ayşe, ben senin annen. Sen altı yaşındayken baban seni aldı. Ben on sekiz yıl seni aradım. Eren, annemi? Ben, ben hatırlamıyorum. Ayşe fotoğraflar gösterdi. Bak, bu sen beş yaşındayken benimle parka gidiyorduk. Eren, bu, bu ben miyim? Çok küçüğüm. Yavaş yavaş bağ kurmaya başladılar. Bir yıl sonra Eren, anne, ben seni hatırlamaya başladım. Sen, sen bana masallar okurdun. Ayşe ağladı. Evet, hatırladın. Evet, sana her gece masal okurdum. İki yıl sonra Eren, anne, seninle yaşayabilir miyim? Ayşe, tabii oğlum, sen hazır olduğunda evime gelirsin.
Eren'in vakası nadir ama ilk değil. Dünyada benzer vakalar. Vaka bir. Josef Fritzl, Avusturya iki bin sekiz. Kızını yirmi dört yıl bodrumda tuttu. yedi çocuk doğurttu, dünya şok oldu. Ömür boyu hapis. Vaka iki. Jaycee Dugard, A B D iki bin dokuz. on bir yaşında kaçırıldı. on sekiz yıl arka bahçede saklandı, iki çocuk doğurtuldu. Kurtarıldı. Vaka üç. Natasha Kampusch, Avusturya iki bin altı. on yaşında kaçırıldı. sekiz yıl bodrumda. Kaçtı, kaçıran intihar etti. Vaka dört. Genie Wiley, A B D bin dokuz yüz yetmiş. on üç yıl odada bağlı tutuldu. Konuşamaz hale geldi. Kurtarıldı ama tam iyileşemedi. Eren'in vakası Türkiye'de ilk büyük vaka. Mart iki bin yirmi altı. Eren'in kurtarılmasından iki yıl geçti. Fiziksel durum. Kilo altmış beş kilogram. İyileşti. Boy yüz altmış beş santim. Değişmedi, boy uzaması bitti. Dişler tedavi edildi. Gözler güneş ışığına alıştı. Genel sağlık iyi. Mental durum. Okuma yazma öğrendi. İlkokul seviyesi. Sosyal beceriler gelişiyor ama hala zayıf. P T S D devam ediyor, tedavi sürüyor. Dış dünyaya uyum yavaş ama ilerleme var. Sosyal hayat. Ayşe ile yaşıyor, İstanbul. Birkaç arkadaş edindi, rehabilitasyon merkezinde. Hala dışarı çıkmaktan korkuyor. Kalabalık yerlerde panik atak. Eren. Ben on sekiz yıl kaybettim. altı yirmi dört yaş. En güzel yıllar. Gitti. Ama şimdi yaşıyorum. Güneş görüyorum. Annem var. Umut var. iki bin yirmi dört iki bin yirmi altı. Hüseyin Akıl Hastanesi'nde. Tedavi görüyor. Ama hala inanıyor. Ben Eren'i koruyordum. Psikiyatrist. Hüseyin, siz oğlunuza zarar verdiniz. on sekiz yıl Bodrum. Hüseyin. Hayır, dış dünya tehlikeli. Ben onu güvende tuttum. Tedavi yavaş ilerliyor. Eren Hüseyin'i görmek istemiyor. O benim babam ama, ama hayatımı çaldı. Ocak iki bin yirmi yedi. Eren'in kurtarılmasından üç yıl geçti. Eren'in son değerlendirmesi. altı yaşındayken babam beni kaçırdı. iki bin altı Aralık. Beni Bursa'ya götürdü. Bodrum'a kilitledi. Sen hastasın, dış dünya tehlikeli, dedi. on sekiz yıl orada yaşadım. iki bin altı iki bin yirmi dört. altı yirmi dört yaş arası. Karanlıkta. Güneş görmedim. Okula gitmedim. Arkadaşım olmadı. Sadece baba gördüm. Her gün karanlık oda, loş ampul, kötü yemek, yalnızlık. Çığlık attım, yardım edin. Ama kimse duymadı. on sekiz yıl.
iki bin yirmi dört Mart. Son bir kez çığlık attım. Komşu duydu, polis geldi, kurtarıldım. İlk kez on sekiz yıl sonra güneş gördüm. Çok parlaktı. Gözüm ağrıdı. Hastaneye götürüldüler. Doktorlar şok oldu. Bu adam on sekiz yıl karanlıkta yaşamış. Annem geldi. on sekiz yıl sonra. Onu tanımadım. Ama yavaş yavaş hatırladım. üç yıl geçti. Rehabilitasyon. Okuma yazma öğrendim. Sosyal becerileri öğreniyor. Ama hala zor. Dış dünya korkutucu. Çok fazla şey. Alışamıyorum. on sekiz yıl kayıp. altı yirmi dört yaş. En güzel yıllar. Gitti. Geri gelmeyecek. Babam akıl hastanesinde. Hala seni koruyordum diyor. Onu affetmiyorum. Şimdi ne yapıyorum?
Yaşamaya çalışıyorum anneyle. Yeni hayat. Mesajım: eğer garip sesler duyarsanız şikayet edin. Belki birisi yardıma ihtiyaç duyuyordur. Ben on sekiz yıl bağırdım. Sadece son yıl birisi duydu. Keşke daha önce duysaydılar. Ayşe'nin son sözleri. on sekiz yıl oğlumu aradım. Her gün. Polis bulamadı. Hüseyin onu bodrumda sakladı. Kimse bilmedi. Nasıl kimse fark etmedi? Eren şimdi yirmi yedi yaşında. Ama zihinsel olarak on yaşında gibi. on sekiz yıl kayıp. Rehabilitasyon devam ediyor. Belki on yıl daha sürer. Tam iyileşir mi bilmiyorum. Ama en azından özgür. Güneş görüyor, yaşıyor. Hüseyin'i affettim mi? Hayır. O benim oğlumun hayatını çaldı. Bu, oğlunu on sekiz yıl bodrumda tutan bir babanın hikayesi. Sanrılı bozukluk. Koruyorum paranoyası. iki bin altı kaçırma. Bodrum hapsi. Karanlık. Zincirler. Güneş yok. Okul yok. Sosyal hayat yok. on sekiz yıl izolasyon. Anne on sekiz yıl aradı. iki bin yirmi dört komşu duydu. Polis kurtardı. Rehabilitasyon üç yıl. Hala devam ediyor. on sekiz yıl kayıp. Baba akıl hastanesinde. Eren özgür ama travma derin. Gelecek belirsiz. Ama umut var.